Gökyüzü, alevlerle parçalanmış bir imparatorluk haritasının yansımalarıyla titreşirken, Türk halkı karanlık günleri ardında bırakmaya ant içti. Atatürk'ün liderliğiyle Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi başlamaktadır. Bandırma vapuru fırtınalı bir denizde ilerlerken Atatürk, elinde bir harita ile halkını özgürlüğe taşımaya hazırlanır. Bu hazırlık birçok kahramana ışık olmuştur. Kara Fatma ve çetesi, düşman kampına gece baskını düzenler. Sessizce ilerleyen bu kadın savaşçılar, vatan savunmasının cesaret ve fedakarlık sembolüdür. Şahin Bey, yüksek bir tepeden düşman erzak konvoyunu gözlemler. Planını uygulamak için köylüleri organize eder ve düşmanın lojistiğini sabote eder. Hasan, Tahsin, İzmir meydanında sessiz bir şekilde gazete okurken Yunan askerleri tarafından çevrilir. Sakin bir şekilde ayağa kalkar ve direnişi başlatacak ilk kurşunu sıkar. Şerife Bacı, cephane dolu kızağı çekerken karın ortasında mücadele eder. Cephaneyi korumak için kendi battaniyesini kullanır, dondurucu soğuğa karşı direnir. Büyük taarruzun zaferle sonuçlanmasının ardından Türk askerleri düşmanı geri püskürtür. Bir tepenin zirvesine Türk bayrağı dikilir ve Anadolu'yu aydınlatan bir şafak yükselir.